Ne yapacağız? Ne yapacağım?
Alya. Bilmiyorum. Ne yapacağım bilmiyorum.
Alya'ya asla bir şey demeyeceksin anne. Alya artık bu evin gelini. Senin istediğin oldu. Ve Alya ile evlenmemi sen istedin, ben de evlendim.
Allah tüm alaboraların belasını versin. Başınıza öyle bir bela açacağım ki. Bana çektirdiğiniz acıların hesabını bir bir vereceksiniz.
Sebep? Ya her canı sıkılan niye bizim eve gidiyor? He? Ben buradayım ya. Oteldeyim, ben buradayım. Benle gelsin konuşsunlar. Ben yaşıyorum, ben hayattayım değil mi? Gelip benimle konuşacaklar.
Boran gerçekten iyileşecek mi yoksa kısa süre sonra diziye veda mı edecek? Alya Boran'ın yaşadığını öğrenince Cihan'a ne yapacak? Uzak Şehir dizisinde ortalığı karıştıracak gelişmeleri konuşacağız. Alya Boran'ın yaşadığını öğrendikten sonra adeta şoke oluyor. Çünkü bu gelişme sadece Boran'ın varlığıyla ilgili değil, aynı zamanda Cihan'ın ondan neden uzak durduğunu da açıklıyor. Yani Alya'nın uzun süredir kafasını kurcalayan mesafenin sebebi aslında Boran'ın hayatta olması. Ama asıl bomba Ecmel'den geliyor. Çünkü Ecmel Boran'ın aslında kendi oğlu olduğunu öğrenecek. Bu öyle sıradan bir gerçek değil, adeta Albora ailesinin temellerini sarsacak bir bomba. Düşünsenize, bugüne kadar herkesten saklanan bu sır açığa çıktığında sadece Ecmel değil, tüm aile darmadağın olacak. Cihan ve Alya'nın ilişkisi de bu noktadan sonra çok daha sert bir sınavdan geçecek. Boran'ın dizide bir süre daha kalacak olması da hikayeyi tamamen değiştirecek. Çünkü onun geri dönüşüyle beraber geçmişteki sırlar, karanlık hesaplaşmalar ve aile içi çatışmalar yeniden gündeme taşınacak. Yani Uzak Şehir'de önümüzdeki bölümlerde tansiyon giderek artacak. Benim tahminim senaristler Boran'ın geri dönüşünü kullanarak hem Alya Cihan aşkını test edecek hem de Ecmel üzerinden yepyeni bir hikaye açacak. Ama asıl soru şu: Boran gerçekten iyileşecek mi yoksa kısa süre sonra tekrar diziye veda mı edecek? Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Alya Boran ile yüzleşirse neler yaşanır? Ecmel'in bu gerçeği öğrenmesi sizce ailede nasıl bir fırtına koparır? Yorumlarda buluşalım. Unutmayın, beğeni ve abonelik bizim için çok önemli.